Umut gel. Dev adam Umut gel. Dev adam. Orada ne var? Orada da başka bir şey var. Umut sen dev adamın ayakkabısına mı çıktın annem? <laughs> Ne güzel yapmışsın. Hadi gel. Başka şeylere bakalım gel. Casper var yani hayalet anneciğim. Gidelim mi hayaletin yanına gel. Evet orada hayalet var gel. Geç bakalım. Evet iki tane hayalet var burada. Merhaba hayalet. Kızmış annem. Kızmış. Umut da ona kızıyor. Gel hadi. O hayalet de kızgın bak. <laughs> Hadi gel. Evet kül kedisi. Kül kedisi annem. Pili çubuk mu acaba? Şapka bu. Merhaba. Bunlar kim? Kral bu kral. Kral evet. Evet o kim? Şu şu. Kül kedisinin sevgilisi. Kül kedisinin aşkı. <laughs> Merhaba. Çok üzgün görünüyor değil mi? Çok üzülmüş. Üzgün üzgün. Gel bunun sevdiği kızı bulalım gel. Üzülüyor. Sevdiği kızı bulalım gel. Sevdiği kız neredeymiş bunun gel. İşte burada Umut gel. İşte sevdiğin kız burada üzülme gel. Bizi duymuyor musun? Gel gel. <laughs> Umut adamın üstüne niye çıkıyorsun annem? <laughs> Gel gel.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Gel hadi gidiyoruz başka şeylere bakalım. Ha? Seni mi? Yok annem bu sana bir şey yapmaz bence. O kılıcıyla kötüleri öldürecekmiş. Yapmaz yapmaz.
Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
Umut'a bir şey yapmazsın değil mi? Yapacaksan söyle kaçalım.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Gel. Bak elinde de bal var bu Winnie the Pooh'un. Gördün mü?
Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me?
Vermiyor mu annem balı sana? Vermiyor. Evet, yukarıda da bir şeyler var. Oku. Ok mu? Ok atıyor evet. Versene Umut'a balı, niye vermiyorsun? Vermiyor anneciğim. Ne yapmış bunlar?
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Aa Umut, evet orada Batman var. Gel Batman'in yanına gidelim gel. Umut, Batman gördüm. Gel Batman'in yanına gidelim gel. Kediyle farecik. Küçücük fareli kedi.
Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me?
Sen Batman'le arkadaş mı oldun? Batman'le arkadaş mı oldun annem sen?
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Köpekçik. Oradan düşersin, nasıl çıkacaksın oradan gel. Hadi git bakalım köpekçinin yanına.
Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me?
<laughs> Anneciğim küçücük köpeğin üstüne mi bindin? Tam sana göreymiş o da, senin gibi küçücük. Tom ve Jerry mi bunlar? Evet, çizgi filmini izliyorduk biz bunun değil mi? Bak. Bu farecik Jerry'ymiş anneciğim. Ha.
Bu da Batman'in karısı.
Batman'in karısı mı? <laughs> Sen Batman'in karısı mısın? <laughs> Fareyi yakalamak istiyor galiba. Bu Tom bu fareyi yakalamak istiyormuş. Kurtar kurtar Umut abi sana, kurtar kurtar. Kurtardı. Hadi gel bakalım başka neler varmış. Hadi Fred Çakmaktaş'la Barney'nin yanına. Evet, sende ondan da var. Bundan da var. Barney, Betty, Fred Çakmaktaş ve Vilma. Arkadaş oldun sen onlarla. Gel. Evet, Fred Çakmaktaş'la da arkadaş olalım. Bekle anneciğim be.
Evet anneciğim, bu da bunun karısıymış. Bu Fred Çakmaktaş'mış, bu da karısı Vilma'ymış. Aynısı gibi yap. <laughs> Aferin. Bebeği. Fred Çakmaktaş'la Vilma'nın bebeği. Çok tatlı. <laughs> Fred Çakmaktaş, bu bebek benim olabilir mi? Diyor Umut. Kimse bebeğini vermez sana anneciğim. Tırtıla bakmadık ya. Çok tatlı annem. Orada da tırtıl var. Isırır ısırır kaç. Kaç annem, ısıracak elini kaç. Isırdı mı yoksa? Isırdı galiba. Bebeğim seni çok özlemiştim ya diyor. <laughs> Tamam, o da pembe ya, benim olsun. O ne? Aa, kuşlar çok güzel uçuyorlar. Annem. Bu ne annem? Aa, filin burnuna çıkıyor. Ne işin var filin burnunda? Bak annem, orada da Tweety var, civciv. Sen bunu biliyor musun? Bunu biliyor musun sen? Kötü kedi. Sen uçan alıya mı bindin? Şimdi uçacaksın uçan alıda. Bu uçan alı. Uçan alı.
Kay hadi. Obelix, Obelix. Çok yemek yemiş, karnı şişmiş bak. Odurix.